Arkadaşlar hepinize yeni bir Wild Rift yama notları videosundan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz efendim. Bildiğiniz üzere dün gece bir patch geldi. Ee, bununla alakalı hemen bizim Discord'daki Wild Rift chat'ine İngilizce sitesinden direkt yollamışlar, abi yama notu geldi. Dedim ki hayırdır, nasıl geldi? Sabahına kalktım, videosunu çekmek için bir baktım. Türkiye tarafından da yama notları paylaşılmış. Diyorum hemen, hava soğuk olabilir ama Wild Rift'e eklediğimiz yeni şampiyon olan Alevli Adalet içimizi ısıtmaya. Ben de sizin bu soğuk gününüzde içinizi ısıtmaya patch note videolarıyla ekstradan geldim. Normalde biliyorsunuz iki günde bir video atıyoruz ama düzeni bozuyorum böyle arada. Güzel sürprizler yapabiliyorum. Bu tarz videoların devamı için şimdiden bir videoya like, ardından bir yorum, ardından bir abone olursanız çok sevinirim. Özellikle yorum sayımız çok az. Birazcık yorum sayımızı izley- e, izlenen videolarımızın sayısına göre arttırırsak çok sevinirim. Efendim yeni kostümler geliyor. Benim main A D C'm olan Vayne'e efsanevi bir kostüm olan kod adı Vayne geliyor. yirmi iki Aralık'ta Noel ve Veigar, Brown Bakış Mucizesi Lulu, yirmi dokuz Aralık'ta kod adı serisi, altı Ocak'ta da Kanline Potanın Kralı Darius çok güzel bir kostümdür ve Çelik Kuvvet Lux geliyor. İsterseniz hemen patch notlarına geçmeden şu kostümleri bir inceleyelim. Bilgisayardaki versiyonunu inceliyorum. E, buna yakın olacaktır. E, tam olarak aynısı değildir. Aldanmayın. Pek fazla takılmadan geçeceğim. Noel ve Veigar bana ver sorarsanız çöp. Ama hani yeni kostüm, yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Hani konsept, anladın mı? Tabii skill'leri farklı. Skill'leri çeşitli. E, gayet güzel yapılmış. Ama benim pek sevmediğim bir e, animasyon veyahut da kostüm diyebilirim. Bu şekilde kostümün skill'leri. Burak'ın Baba var. Bu birazcık daha eğlenceli. Bilginiz olsun. Base atışı falan böyle porolarla. E, geyik boynuzu şeklinde çıkıyor üzerinde. Hediye paketi falan yolluyor. Arkadaşını atladığında yine hediye paketi vesaire simgesi bırakıyor. Ultisinde falan çam ağaçları. Yani güzel, bu birazcık da eğlenceli. Elinde şömine falan tutuyor. Daha çok seviyorum. Sonra kış mucizesi Lulu. Bence bu çok kötü. Çünkü Lulu'nun çok daha güzel kostümleri var. Mesela Vayne'e kod adı Vayne geliyor, efsanevi diyor. Ama e, Adalet Işığı Vayne varken onu açar mıyım bilmiyorum. Ama Vayne ya. Vayne olunca açarız kral. Vayne'se açarız, anladın mı? Orada bir duracaksın yani. Böyle karmar yani, kış mucizesi anlarsın ya. Pek de önemli değil. Lulu'yu geçtim. Lulu main'ler şu an çok sinirli. Odada Akali geliyor arkadaşlar. Mesela bu kostüm açılır. Yani Akali main'ler için bu kostüm açılır. Gayet de güzel.
Tam skill'i göremedik. Skill'leri falan böyle efektli bu arada. Kod adı serisi iyidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her şeyi gösteriyor tabii ki de burada. Perdesi falan filan. Bence değer. Ultisi falan gayet güzel. Kod adı Fiora'ya bakalım. Fiora'nın da güzel kostümü yoktu. Kod adı gelmesi güzel oldu. Efektleri falan var yani bütün skinlerin aslında şu an gelen yeni kostümlerin. E tabi ama vahşi çekirdek çok fazla arttı biliyorsunuz. E, şu anda kalkıp bir kostüm almak e, bizim Türkiye şartlarında çok fazla para arkadaşlar. Ha, alır mısınız bilmiyorum. Bence eğer çok fazla oynadığınız bir şampiyonsa, çok böyle mainseniz, çok aşıksanız sadece ona gidip bir kostüm alabilirsiniz. Tabii orası ayrı. İlerleyen zamanlarda da en azından böyle bir Wild Rift kartı çekilişi falan düşünüyorum sizler için. Haberiniz olsun. Burada da Jhin'imiz var böyle. Gayet güzel. Kafi bir kostüm. Ondan sonracığıma kod adı Katarina. Katarina çok fazla oynandığı için bu kostümü de direkt satacağını düşünüyorum. Yine efektleri var tabii ki de. Ultisi de bu şekilde. Bunu da geçtik. Kod adı Vayne. Efsanevi kostüm olarak gelecek bu. Motorla falan takılıyor ya base'de yani. Yetenekleri bu şekilde. Ultisinde ekran böyle oluyor. Mesela bu Adalet Işığı Vayne'de, Adalet Işığı diyorum, muhafız da olabilir. Tam bilmiyorum ama siz benim hangi kostüm hakkında bahsettiğimi anladınız. Efsanevi olan kostümde. Ee, bilgisayardakini ben hiç beğenmedim. Ama Wild Rift'te çok daha farklı ve güzel geldi. Wild Rift'tekini mesela çok daha beğeniyorum. Night Rash. Ultisini bir de görsek yeter. Kafi. Daha ne gerek var? Potanın kralı Darius çok iyi. Darius mainler için güzel bir kostüm. Eğlenceli bir kostüm. Bak. Böyle pasifinin stackleri basketbol topu şeklinde. Sonra pota çıkıyor üzerine. Diyor ki smacı bas. Tam olarak bu. Bir de eline de topu alıyor ya.
Elindeki topu hızlı sektirmeye falan başlıyor. Çelik Kuvvet Lux, buna hiç gerek yok. Bu var ya, bu patch'in gelen en kötü kostümü. Bu var ya en kötü kostüm. Yani bunu şu an mesela oyuna niye getiriyorlar bilmiyorum. Neden diye soracağım. Ulan zaten daha Kristal Gül serisi yeni geldi. on numara beş yıldız kostüm. Bu kostüm ne kanka ya? Ne kadar iğrenç yani. Orijinalinden ne farkı var bu bunun? Yani şunu alanın kendisine saygısı yoktur. Ne skilllerinde bir efekt var ne bir şey. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Belki Lux main'ler çıldırıyor olabilir. Haklıysam bir yoruma katılın yani. Ne baba ya? Kapat Allah'ını seversen ya. Devam edelim. Aksesuarlarımız geliyormuş. Dönüşler, bilmem neler, kod adı, etkinlikler, kartlar, cartlar, curtlar. Buralar birazcık çokomelli. Buralar böyle çocuk işi deyip geçiyorum böyle. Çocuk işi. Etkinlikler, yeni yıl yumağı. E, yeni yıl e, yumağı adında bir etkinlik başlıyor ki zaten oyunda şu an bir ton etkinlik var. Bütün böyle etkinlikler üst üste binmiş şekilde böyle Wild Rift şahlanıyor tarzında. Ama bir sessiz sohbet vardı, acaba geliyor mu? Bir şey, bizim milattan önce kalan bir sessiz sohbet vardı. Şey esprisi yapayım mı? Seneye düzelir arkadaşlar. Seneye sessiz sohbet düzelteceğiz. Kod takviyesi birkaç gündür sibernetik dünyadasınız. Ee, o bayağı etkinlik geliyor. Bayağı etkinlik geliyor. <clears throat> Akshan'ın şimdi gelelim değişikliklere. Akshan'ın taban saldırı gücü düşmüş. Bu Bumerang'ın taban saldırı hasarı düşmüş. Ee, Akshan son patchlerde çok fazla buff aldığı için, güçlendiği için ee, bence güzel bir dengeleme olmuş diyebilirim. Amumu, Amumu'ya ne yaptınız? Amumu'yu öldürdünüz. Şimdi tekrardan döndürüyorsunuz. Tabii canım. Oyuncak ya bu zaten böyle. Vanayı aç, vanayı kapa. Lan mal ettiniz, mal ettiniz şampiyonu. Canı artmış, zırhı artmış. İlk yeteneğinin bekleme süresi düşmüş, hasarı artmış. Kurtarır mı? Bence kurtarmaz. Taban nitelikler Camille'in seviye başına aldığı can yükselmiş. Bekleme süresi değişken savunmanın ee, level'a göre düşecek şekilde ayarlanmış. Ama en son seviyede bile şu anki halinden iki saniye fazla. Bu pasifi için büyük bir nerf olmuş. Ee, bence gerekiyordu bu arada. Güçlüydü çünkü Camille. Fiona'nın karşı hamle bekleme süresi e, bütün seviyelerde artmış arkadaşlar. Fiora ve Camille zaten çok güçlü şampiyonlardı. E, bu tarz böyle dengelemeler bence lazım. Yani bunların karşısında şampiyon alamıyordun neredeyse. Eğer güzel oynayan birileri varsa. E, Fizz, Deniz'in dişleri bekleme süresi artmış. Yani bu e, ultisi arkadaşlar. Bence artması gerekiyordu. E, Fizz çünkü belli bir level'a geldiği zaman oyunun erken safhalarında <clears throat> işte böyle altı yedi level falan olduğunuz zaman ultiyi attığında eğer bir kaçış skill'in falan yoksa o anki itemlerle teklemeye çok müsait bir şardı. Yani bekleme süresinin artmasıyla en azından bunun ihtimali birazcık daha düşürebiliyorsunuz. Jarvan'ın taban saldırı gücü düşmüş. Ejderha saldırısının ee, hasarı da düşmüş. Bu ilk yeteneği oluyor. Böyle mızrak uzattı.
Bence pek gerek yoktu buna. Jarvan o kadar etkili değildi o konuda. Jarvan daha çok böyle takım savaşlarında iş yapan veyahut da böyle e, üst yüksek e, elolarda veyahut da takım e-spor tarafında kullanılan bir şampiyondu. Hani böyle solo queue'da pek fazla alanı görmezsiniz. Zaten e, daha çok böyle ultisiyle falan iş yapan şampiyonlardan biriydi. Bu bence pek doğru değil benim düşüncem. Kai'Sa'nın ilave saldırı gücü yüzde olarak artmış. E, yeteneğinin, ilk yeteneğinin. Gücün sınırın ilave saldırı hızı da artmış. Yani Kai'Sa o kadar düşmedi kanka yani. Bilmiyorum, gerek var mıydı? Zaten güçlüydü Kai'Sa baba. Yanlış mıyım? Kayle ne olmuş baba? Kayle baba ne oldu sana baba? Taban saldırı gücü elli sekizden elli ikiye düşmüş. Taban saldırı hızı iki yüz yetmiş iki yüz yirmiye düşmüş. Seviye başına aldığı zırh düşmüş. Yüce Adalet'in taban hasarı düşmüş. Ve bayağı düşmüş. Normal düşmemiş kanka. Yani e, erken safhalarda çok kötüydü. E, ilerleyen safhalarda da yargıyı dağıtıyordu. Yargı makinesiydi. Ama çok fazla nerf yem-, yemiş. Bayağı kötü olmuş Kayle. Lee Sin taban can yenilemesi artmış arkadaşlar. Ondan sonra ta, e, ultisinin hasarı artmış. Yani artabilir ama Lee Sin'i zaten iyi oynayan alıp götürüyordu kanka. Yani bu gerek var mıydı bilmiyorum. Pek de fazla artmamış diyebiliriz yani yirmi beş hasar ne kadar fark edebilir. Olaf'ın saldırı hasarı artmış seviye başına. Baltanın yavaşlatma oranı da artmış. Olabilir. Severiz. Renekton'un taban saldırı gücü büyüme oranı düşmüş. İnfaz yırtıcının da bekleme süresi artmış. İnfaz yırtıcı ikinci yeteneği yani sersemletme oluyor diye hatırlıyorum. Senna'nın bağışlama ruh başına ilave saldırı menzili e, oo, bu menzil biraz fazla düşmüş. Gölgenin şafağı kalkan miktarı ruh başına kalkan dört olmuş. Yani dengelenmiş aslında hani bir yandan. Bir yandan almışlar, bir yandan vermişler. Ee, olur. Twisted Fate'in canı artmış. Kart için bekleme süresi düşmüş. Baba daha demin siz bunun bir önceki patch'te açmadınız mı bana? Şimdi ne oldu yani? Bunu bir dengeleyemiyorsunuz. Bir ortayı bulamadınız kral ya. Ücretsiz şampiyon rotasyonu. Ee, patch'i genel değerlendirme yapıyorum. Pek dolu bir patch değildi. Tek güzel yanı çok fazla etkinlik geliyor demek. Bu da ne demek? Çok fazla ödül demek. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip e, bu tarz yama notlarının devamı için e, diyorsunuz ki bana hani at abi demek. Kanalda abone olup zilden de bildirimleri açıp her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.